Kayıt olmak için buraya tıkla. Tayo'nun kanalına üye ol ve en yeni videoları ilk gören sen ol.
Sihirli otobüs Tayo, hadi hep birlikte uçalım. Havalan! Heyecan ve neşe dolu sihir dünyasına koşalım. Sihirli otobüs Tayo'yla hadi hep birlikte gidelim. Sihirli sopanı salla ve çevir, büyük bir daire yap. Tüm gücünle söyle bir sihir. Sihirli dünyayı ortaya çıkaralım. Sihirli otobüs Tayo'da, bildiğin sihri söyle anında.
Küçül!
Hayallerin gerçek olduğu bir dünyada birlikte eğlenelim. Sihirli otobüs Tayo.
Son hesaplaşma.
Hmm. Birinci sınıflarda olağanüstü sihir yeteneğine sahip bir öğrenci var.
Ha?
Nerede bu?
Hmm.
Oh, oradaymış.
Ne? Dönüştürebilir misin?
İşte şu çocuk.
Tabii. Dönüştürme konusunda doğuştan yetenekliyim.
Ona iyi bir akıl hocası ol Karly.
Olacağım müdür bey.
<laughs> Şimdi yapabilecekken neden bekleyeyim? Kıvılcımlar! Birinci sınıf sihri çok sıkıcı. Daha güçlü sihirler öğrenmek istiyorum.
Hazır değilsin. Öğrenciler önce temeli öğrenmelidir. Bu önemlidir.
Ee, e, evet, üzgünüm efendim.
Sihir olmayan dersler de önemlidir.
Ne?
Hatalarından ders almalı ve ne zaman büyü yapıp yapamayacağını düşünmelisin.
Ee, peki efendim.
Ah. Karly, sence Dominik'e biraz fazla sert davranmıyor musun?
Hı? Dominik sihir konusunda yetenekli olabilir ama daha düşünceli davranmalı. Sadece o zaman büyük bir büyücü olabilir. Hmm. Hmm.
Dominik'in takımının başı dertte.
Dominik, Dominik yardım et, yardım et!
Ee, ne yapacağım?
Dominik, çabuk yardım et!
Kolyeyi aldıktan sonra yardım ederim.
O benim.
Dominik! Nasıl kolyeyi sihir arkadaşına tercih edersin? Cezalısın, asanı ver.
Ne?
Dominik!
Buyurun.
Şimdi yatakhanene geri dön.
Peki.
Ben izin verene kadar da bir daha sihir dersi almayacaksın.
Ee...
Tek başına yetenek seni büyük bir büyücü yapmaz. Dominik'i fark etmesini nasıl sağlayacağım?
Karly!
Ha?
Dominik az önce okuldan kaçmış.
Ne? Ha? Dominik! Dominik! Dominik!
Hı?
Dominik!
Müdür hanım, iyi misiniz?
Kylie, iyi misin?
İyiyim. Ha? Luna!
Dostlarım ve öğretmenlerimden uzak dur.
Korkusuz bir köpek yavrusu.
Ben cinsiyim.
Seni küçük bücür. Bu imkansız.
Sana dur dedim.
Kalkan. Bu nasıl olur? Al bakalım.
Ya!
Yardım et. Yalvarırım. Ya...
Al, tut şunu.
Çok safsın.
Luna!
Yaralandın mı? Hayır, iyiyim. Kolye. Kolye zarar gördü. Şimdi ne yapacağız? Hiç şansımız yok.
Hmm. Vedalaşın sinir bozucu veletler sizi.
Olamaz. Tayo! Luna!
Senin kötü büyücü! Arkadaşlarımızı sakın incitme!
İnsan dünyasından sıradan otobüsler. Ne yapabileceğinizi sanıyorsunuz?
Doğru. Biz otobüsüz. Ve yaptığımız iş yolcuları taşımak. Durağa vardık. Adımınıza dikkat edin.
Hepimiz yardıma geldik. Sizin için.
Peki hepiniz nasıl oldu da...
Teşekkürler çocuklar.
Üçüncü seviye cadılar ve büyücüler beni yenebilir mi zannediyorsunuz? Alın. Unutmayın, güneş ve ay taşları benim elimde.
Çok güçlü.
Gücümü kaybediyorum.
Dayanamıyorum.
Ne yapacağız? Biraz daha. E, sakın pes etmeyin. Çok yorulmaya başladım. Tayo, seni sonuna kadar koruyamadım. Üzgünüm.
Ekip arkadaşınla bir olman çok önemlidir.
Tayo, benim arkadaşım ol ve benimle sihir öğren. Eğer sihir öğrenirsen arkadaşlarını kurtarmaya yardım edebilirsin. <laughs> Bütün dostlarım acı çekiyor. Bu kadar yeter artık, bitmeli.
Ne? Olamaz.
Kazandık. Kötü büyücüyü yendik.
Biz başardık. Tayo, sen inanılmazsın.
Dominik.
Müdüre Karly!
Efendim, dünyadaki en iyi büyü nedir? Çok merak ediyorum.
Çıkar gözetmeden başkalarına yardım etmek hepsinden iyi bir sihirdir.
Sizce ben de o tür büyüyü yapabilir miyim?
Tabii yaparsın.
<laughs>
Hadi güneş taşını asıl yerine götürelim.
Tamam. Her şey donmuş.
Biz gittiğimizde zaman durmuş olmalı.
Endişelenmeyin. Güneş taşı yerine döndüğünde her şey normale dönecek.
Arakana, Arakana, Soladio.
Her şeyin normale dönmesi beni çok mutlu etti.
Evet.
Evet. Ha? Tayo? Luna, artık insan dünyasına döndüğüme göre sihir arkadaşın olamayacak. Ne yapacaksın?
Yapma. Ben sihir dünyasını kurtaran cadıyım. Eminim bir sürü aday önümde kuyruk olacaktır.
Evet, haklısın. Ama Luna, umarım ara sıra beni ziyarete gelirsin.
Aa, gelirim. Sana söz veriyorum.
<laughs> Hana, biz geldik.
Hana, demek buradasın.
Seni gerçekten çok özledik Hana.
Ne oldu size böyle? Daha gideli çok olmadı ki.
Seni ne kadar özledim tahmin edemezsin. Garajı bile çok özledik.
Çok özledik.
Çok tuhaf davranıyorsunuz. Yoksa başınız bir tür derde mi girdi?
Hayır, girmedi. Sadece seni özledik o kadar.
Ha? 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 Rogi, en son ne zaman yıkandın? Acele et ve hemen yıkan.
Ne?
Hı?
İstemiyorum. Aa, beni özlemedin Aa!
Ha? Saçmalamayı kes de hemen temizlen.
Neden hep dırdır ediyorsun sen? Aa!